Süperden kanalından yeniden birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 6 oynayacağız arkadaşlar. 6 çıkmış. Eskiden biliyorsunuz 4 vardı. Yani 6 çıkmış. 6.
Bilmiyorum bir saniye nasıl?
1 var, 3 var, 4 var. Evet, 4'ü biliyorum. 6 çıkmış arkadaşlar. Bakalım şöyle bir. Of, çok güzel olmuş he. Harbi diyorum. Bakın böyle skin diyelim bir. Oo, video izleyerek yapabiliyoruz. Neyse hadi biz nasıl yapıyoruz? Diğer bölüme nasıl geçiyoruz? Ha, geçemiyor muyuz? Oyundan şu anlık bir şey anlamadım. İlk başta çok güzeldi. Şu an hiçbir şey bilmiyorum. Durun bir dakika. Aa, PUBG Mobile reklamı. Ödülünüzü kaybedeceksiniz. Videoyu sürdür diyelim hadi be. Hatta siz bir bekleyin. Yeni video, ay yeni şey level için para mı veriyoruz? Bak bu kısmı hiç beğenmedim. Aa dur.
Bir sen şey açar mısın pazar pastası?
Orada bir tane şey var. Şöyle alalım. Tamam. Aynen. Hızlı hızlı hızlı. Şöyle paralar çok zor görülüyor. Ama yine de güzel yapmışlar yani. Ben alamıyorum. Hayır. Ama alamıyorum. Allah Allah. Arkadaşlar alamıyorum. Olmuyor ya. Allah Allah, alamıyorum. Yok böyle bir şey. Alamıyorum ki. Birinciyi nasıl aldım? Birinciyi aldım, bunları alamadım. Bak işte boş verin ya, o kadar para da. <gasps> Zaten öldüm ya. Öf öf. Ha, onu alacakmışız. Anladım. Ya çok kolaymış. Biz yapamadık ya. Of, mıknatısımız var. Of, çok iyi mıknatıs ya. Gelsenize paralar. Paralar niye gelmiyor ha? Anladım ya, oyun çok iyi. Gelsene buraya, gelsene gelsene. Nereye gidiyorsun? Benim arkadaşlar, vay. Of, çok iyi ya. Hızlı devam ediyoruz. Allah Allah. Evet arkadaşlar, videoyu izleyip aldığım kostümü gerçekten çok güzelmiş. Ama şunu hiç sevmedim. Bak gene videoya. Hep gerçekten her yer reklam ya. Bu ne arkadaşlar? Çok reklam var oyunda. Orayı hiç sevmedim. Bak gene reklam, tamam. İstemiyoruz arkadaşlar, kalsın ya. Çok reklam var abi.
Tamam. Black Panther kostümümüzle yargıda atıyoruz. Hadi bakalım. Geçelim şuraya. Of. Dikenler. Oo, çok kötü. Buradan geçmemiz çok zor olacak gibi gözüküyor ve geçtik. Sen gel. Tamam. Görüşürüz. Bak hızlandıkça çok hızlanıyor. Oo, bir canımız kaldı. Tamam, o da gitti. Artı 100 aldık. Level 4'e geçiyoruz. Gene mi reklam? Allah Allah. Oyun çok kısmı reklam arkadaşlar. O yüzden o yerleri sevmedim yani. Yani evet çok güzel oyunmuş da yani çok fazla reklam var. Oradan çok kaybediyor benim için. Şöyle bir alalım arkadaşlar tüm altınları. Zengin oluyoruz. Yuppi. Yahoo. Alamadım. Gel gel. Sizden korkmuyor. Burada Süper Adilhan var. Hep burada duruyor. Sizi koruyor. Yeah. Hoppa. Şuralım. Level Rescue. Ne demek? Allah Allah. Oyunun reklam kısmını hiç sevmedim arkadaşlar. Red Ball 4'te çok reklam yoktu. Çok güzeldi o kısım. Ama burada çok reklam var. Bakın bunu bir şey yapacağız hissettim. Aynen koyalım bir. Koyduk arkadaşlar. Hadi devam devam devam. Aa, aynen buraya getireceğiz. Buradan geçeceğiz. Help help diyor. Al sana help. Yeah. Çok mutlusun değil mi? Çünkü burada Süper Adilhan var. <gasps> Bu ne be? Onu öldürecek miydim? Bence öldürmemeliydik onu. Bakın çok tatlış bir şey ama öldürmeliyiz. Öldür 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 diyor. Level 6. Ya çok reklam ya. Arkadaşlar oyunda çok reklam var. Bu tarafı berbat gerçekten. Acayip reklam var. Reklamlar da coşuyor. Ha bak mıknatıs almalıyız ya. Öf öf. Reklam da reklam. Ama olamaz ben bu kısım. Evet arkadaşlar yapacak bir şey yok. Reklamı da izledik. Yani bize her türlü reklamı izletiyor ya. Neyse onu alamayacağım. Gene reklamlıdır. Tamam git. Hadi gidelim. Oh yeah, kayağımız oldu. Çok yavaş ilerliyor ama olsun. <gasps> Gel sen gel. Bittin oğlum. Yes.
Gel gel gel. Bittiniz be. Yok. Arkadaşlar çark çevirdik. Hadi bakalım. Ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek? Dursana bir. Heh, bastığımızda duruyormuş. Artık can mı? İstemiyorduk ki. Yok, istemiyorum. No thanks, no thanks. Neyse hadi. Ya gene mi reklam ya? Bu oyun nasıl? Çok garip bir yer gördüm. Sanki orada aa, bu ne? Yok. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tamam, hiçbir reklam izlemeyeceğim artık. Yeter yani. Ama bu patlayacak, patlayacak. Of. Of of, patlayan da yapmışlar ya. Valla oyun çok süper ama çok da reklamlı bir oyun. Anlamadım yani. Şey yapmak için nasıl reklam izleriz ya oyuna geçmek için. Onu hiç beğenmedim o kısmı. Yani bilmiyorum. Sen bir git biraz. Yeah. Yo, bak bu silah atıyordur. Tamam geç. Tamam tamam tamam. Şimdi tekrar dur. Tekrar. Abi o şey mi? Aynen. Bak bak, dengede durmalısın ya. Ya. Şöyle bir yapayım da. Yok, olmadı. Olmuyor ya. Hayır, olmuyor. Ben şöyle yapmaya çalışıyorum. Heh, olmuyor. Boş verin ya. Heh, oldu oldu oldu. Ya çok zor. Oh be, geçtik. Sonunda şükürler olsun. Gene reklam, gene reklam. Hadi devam ediyoruz. Bakın şurada bir şey çık. Tap to continue diyorum. Dedim şimdi oyunda. Abi beleşe oynayabiliyoruz ya. Sadece para kazanmak için ona basıyoruz. Tamam ya. Oyunu bir de o kadar suçladım ha. Tamam tamam. Algıladık. Ama ben onun üstüne zıpladım. Artı 100 verdim. Ay yanlışlıkla. Ya. Bu ne ya? Of of. Oyunda acayip reklam var. Bu hiç sevmedim. Ne yapacağız? Ben burada duruyorum, tamam. Oraya doğru uzandı. Ha. Tamam, buradan atlarız zaten. Şöyle şöyle şöyle. Ben o kadar boşuna reklam izlemişim arkadaşlar ya. Ama şimdi bu kadar paramız olmaz. Ama paramız olunca ne oluyor ya? Hiçbir şey para veremiyoruz. Oo, burası çok zor. Of tamam. Denize düşmemeliyiz. Ve level 9 geldi. <laughs> Ya Arkadaşlar bu ne ya? Aha, aferin sana. Bak çok iyi yaptın he. Aynen sevinebilirsin. Yapamadık. Aa vallahi çok akıllı bu adam he. <laughs> Ama adam öldü be. Çok feci öldü. Yapayım mı? Ya. Ya arkadaş var ya. Neyse bu seferlik bu kadar olsun arkadaşlar. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Bye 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 bye.